Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Dikkat, deprem olabilir. FETÖ vatandaşa korku salmak için 14 Ağustos'ta deprem olacağından bahsetmişti. Olmadı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek bunlardan her şey beklenir derken Amerika'yı işaret ediyordu. Bu 14 Ağustos'ta olmadı. Bir dahakinde olabilir. Amerika'dan her şey beklenir. Fay hatlarını hareketlendirmek Amerikan teknolojisinin yapamayacağı bir iş değil. Yapabilir. Ya bak, bunları yazarken aklıma ne geldi? Geçtiğimiz aylarda Furkan adlı dergi bizim yıllar evvel kaleme aldığımız bir yazıya dikkat çekmişti. Çok ilginç. Yarın 17 Ağustos Marmara depreminin yıl dönümü malum. Bizim o yazı korkunç depremden kısa bir süre sonra Akit'te yer bulmuştu. O günlerde Furkan dergisinin Marmara depremi öncesinde basılmış sayısı gönderilmişti bana. Marmara depremi olmadan evvel bastığı sayıda Gölcük merkezli müthiş bir depremi işaret ediyordu dergi. İki koca sayfa. Başlıkta da Zilzal Suresi, zelzele yani. Gölcük'te sıra dışı olayların meydana geldiğini, askeri araçların kapılarının kendiliğinden açılıp kapandığını, komutanların meçhul varlıklar tarafından dövüldüğünü haber veriyordu dergi. Depremi duyuruyordu Zilzal başlığıyla. Yazılanları okuduğumda gazetecilik refleksiyle numara olabilir mi diye düşündüm. Türkiye'nin gündeminde depremin D'si bile yokken bunu nasıl bilmişlerdi? Olamaz mıydı yani? Depremden sonra eski tarihli bir dergi basıp bize göndermiş ve bizi kereye getirmek istemiş olamazlar mıydı? Gazeteci şüphe eden adamdır. Gittim dağıtım şirketlerinden iade edilmemiş Furkan dergilerini buldum. Bir de ne göreyim? Gerçekten de o sayılarda da yer bulmuş bu yazılar. Aynı ile vaki. Baskı yeri de aynı. Şaşırdım. Vay be dedim. Depremin işaretleri gerçekten de önceden görülmüş. Bunu Furkan adlı dergi aynı ile yazmış. Üstelik Marmara ve üstelik de Gölcük merkezli. Furkan okuyuculara o günlere dikkat çekmiş ve benim yazıma. O günlerde düşüne düşüne yazmıştık bunları. Olur ya birileri dava açar, depremi ilahi ikaza bağladığımdan hareketle üzerime gelir pisi pisine gideriz diye. Bugün geldiğim noktada FETÖ'nün son deprem tehdidini düşünüyorum. Acaba Amerika'dan birileri Furkan dergisine bir yazı gönderdi, bunu da Suret-i Hak'tan görünerek yaptı ve bu işleri ayarladı mı diye. Acaba işte biz bu işleri böyle göstere göstere yaparız mesajını mı verdi diye. Furkan dergisini suçluyor değilim. Elbette herkes aldatılabilir. Herkes hayra hizmet ediyorum diye düşünürken farklı mesajların taşıyıcılığıyla görevlendirilmiş olabilir. Kimler yanılmadı ki? Kimler yanıltmadı ki? Mesela ben de yanıltılmış oluyorum bu durumda. Marmara depreminin yıl dönümünde felaketin arka planını yeniden düşünmekte ve fay hatlarına bir müdahalenin olup olmadığını yeniden gözden geçirmekte fayda var. Marmara depreminin ardından nice siyasi operasyonlar gelmişti malum.
ve ekonomik krizlerin hazırlayıcısı olmuştu korkunç deprem. İki adım geriye çekilmeye ne dersiniz? Yeniden yeniden düşünmeye, daha doğrusu tefekkür etmeye. Geçtiğimiz yıldan beri, hatta 2014 yılından Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA bazı açıklamalarda bulunmuştu. İzmir'i seçmişlerdi. İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi'nde kurulması düşünülen deprem sinyalleriyle çalışacağı söylenen cihazların olduğu bir üs. Bana pek tatmin edici bir çalışma olarak gelmedi. Çünkü İzmir zaten kritik bir bölge. Geçmiş yazılarımda sizlere bazı kritik yerlerden bahsetmiştim. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinin yakınında, Manisa'nın Turgutlu ilçesinin birkaç kilometre uzağında Hamza Baba köyü vardır. Bu köy Hamza Baba adı ve türbesiyle meşhurdur. Hamza Baba türbesinden bahsedip hatta yakınlarında NATO üssü var demiştim. Hatta bu NATO üssünün üstün donanımlı teknolojik aletlerle donatıldığını ve o bölgenin uçuşa yasak bölge ilan edildiğini demiştim. Hamza Baba türbesinin önemli bir alanda olduğunu ve bulunduğu alanla ilgili de önemli bir konumda olduğunu da demiştim. Şimdi bu alanda bizim araştırmalarımız söz konusuyken NASA bu olay üzerine eğiliyor. Üstelik NATO üssünün olduğu bir bölge İzmir. Hem de 9 Eylül Üniversitesi ve bölgeler birbirine yakın bölge ve yerler NATO üssü, Hamza Baba Türbesi ve 9 Eylül Üniversitesi. Yani inandınız mı? Gelin şimdi yapılmak istenenlere bakalım. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA Geocosmo Başkan Yardımcısı Ronald Carroll, Türkiye'de bir tarih yazalım ve deprem ön sinyallerinin gerçek olduğunu, sismik olay olmadığını, tabiatın sesi olduğunu, tabiatın depremden 3, 4, 5, 6 gün önce bir sinyal verdiğini ispatlamak istiyoruz diyor. Carroll, Karabük Üniversitesi'nde bir konferans veriyor. 7. Uluslararası Bilim Günleri kapsamında NASA'daki tecrübelerim ve deprem tahminleri konferansında yaptığı konuşmasında depremin olacağını bazı hayvanların hissettiğini söylüyor. Bu konuda birçok araştırmalar yapıldığını, bu araştırmaları NASA'da topladıklarını ifade eden Carroll, Porto Rico'da büyük bir hayvanat bahçesinde bir jeolog tarafından mikrofonlar konulduğunu, deprem öncesi hayvanların sesinin çok değiştiğini tespit ettiğini dile getiriyor. Bir de insanlara karşı etkisi üzerine çalışma yapacağız. Bunu ben tekrar Türkiye'de başlatmak istiyorum. Türkiye'de olduğunda ne olacak? Biz pilot proje hazırladık. Bu projede iki tane olay var. Yer istasyonları ve uydu verileri. Yer istasyonlarının üzerinde birçok parametreler incelenecek. Birçok sensörler olacak üzerinde. 12 tane deprem öncesi meydana çıkan parametreler var. Bunları inceleyeceğiz ve 2 sene içerisinde Cenevre'de toplanacak.
9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Bölümü ile birlikte çalışacaklarını anlatıyor Ronald Carroll. İlk bilgiler NASA'ya gidecek, her zaman giden sinyal deprem olmuyor, uçak geçiyor, güneş toplaması oluyor. Bunu arındıktan sonra böyle bir çalışma yapacağız. Bu çalışmanın ilk başlangıcını Alaska'da yaptık diyor Ronald Carroll. Peki Alaska Gakona'da ne üssü var? Hemen cevap verelim. HAARP. Devam ediyor Ronald Carroll. Ön sinyallerde çok büyük başarı kazandık. 4.5 kuvvetindeki deprem Alaska'da 3-4 gün öncesinden haber verdiler. Sadece 2 tane sensörle. Ufak denemeleri yapıyoruz şu anda orada. 9 Eylül Üniversitesi ile kontrat imzaladık. Sonra aletleri buraya getireceğiz. Önce bir test yapacağız. 2 sene sonra ben bunu Marmara bölgesi, Batı Karadeniz bölgesi ve Kuzey Anadolu fayına yerleştirmek istiyorum. İşte kritik nokta burası. Son dönemlerde Ege bölgesi ve Marmara bölgesine bir bakalım neler olmuş. Özellikle Ege bölgesi ard arda depremler yaşadı. AFAD'ın kendilerine yardımcı olacağını kaydeden Carroll, bir dosya hazırlıyoruz şu anda. Türkiye'de bir tarih yazalım ve deprem ön sinyallerinin gerçek olduğunu, sismik olay olmadığını, tabiatın sesi olduğunu, tabiatın depremden 3, 4, 5, 6 gün önce bir sinyal verdiğini ispatlamak istiyoruz. Geokozmo'nun görevi bu, diyor Ronald Carroll. Ve bu konu içinde NASA'nın önayak olacağını, gerekli sistemin NASA tarafından kurulacağını söylüyor Ronald Carroll. Bak sen şu NASA'ya. Evet, ben pek masumane düşünmüyorum. Ve bu yazımla da Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Doktor Faruk Özlü'nün bu konu üzerinde hassasiyetle durmasını istiyorum. İzmir konumu itibariyle hassas bir bölge. Kemalpaşa ve civarı, NATO üssü ve İzmir 9 Eylül Üniversitesi, bunlar hemen hemen yakın bölgelerde ve neredeyse bir üçgen oluşturacak konumda. Ben bu konuların üzerinde durulmasından yanayım. Hamza Baba Türbesi önemli. Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bir hikayenin içinde yaşamak. Bunun için izlediğimiz onlarca film, okuduğumuz yüzlerce kitap, girmek istediğimiz sayısız macera ve meşhur hikaye yazarı Mustafa Kutlu'nun sözleri çakıyor beynimde. Dijital aletlerden binlerce çiçek adı, görüntüsü edinip ezberliyoruz. Ama kırlara çıkıp bir çiçek koklamadan geçiyor ömrümüz. Hakikaten öyle. Şimdi de ben size diyorum ki kitaplardan, filmlerden yüzlerce hikaye dinleyip belki de kendimizi ya da hayalimizdeki bizi aramaktan usanmadık mı? Gelin kendi hikayemizi yazalım. Gelin gelecekte filmler, kitaplar bizi yazsın. Gelin kendi hikayemizi olalım. 15 Temmuz'da olduğu gibi. Çünkü onlar başladıklarını bitirmeden durmayacaklar. O zaman kapımıza getirdikleri savaşı gelin liderimiz öncülüğünde kapılarına götürelim. Her yazımda olduğu gibi bu yazıda da sizinle tarihe yolculuk yapmak istiyorum.
Devletimizin ne kadar kadim olduğunu, kimleri nasıl yönlendirdiğimizi, tarihte çok küçük bir detayla günümüzü nasıl şekillendirdiğimizi bilin. Özellikle bu aralar adını çok fazla duyduğumuz Alman İstihbarat Teşkilatı olan BND'nin köklerinin nereden geldiğini anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı sırasında kurulduğu iddia edilen BND'nin akıl hocası Yahudilerin finanse ettiği Wikipedia'nın yazdığı gibi Güney Almanya İstihbarat Birimleri ya da Gestapo değildir. Gestapo'nun da Güney Almanya İstihbarat Birimlerinin de bir geçmişi vardır. Bunu öğrenmek için İkinci Dünya Savaşı'ndan bir öncekine geçmek gerekir. Hani Osmanlı Devleti'nin Almanya ile ittifak yapmak zorunda kaldığı savaş var ya, işte dananın kuyruğunun koptuğu o zamanlara. Önce Almanya'ya, sonra da bütün dünyaya taktiksel istihbaratın ve karşı istihbaratın ne olduğunu öğrettiğimiz zamanlar. İngilizlerin Hindistan'ı işgal etme girişiminin olduğu yıllar. Osmanlı-Alman İttifakı bölgeye müdahale etme planı yapar. Osmanlı'nın başında Sultan Reşat, Almanya ve Prusya krallıklarının başında da 2. Wilhelm vardır. Durum çok ciddidir. Hindistan-Pakistan işgali demek Osmanlı Devleti'nin doğuyla bütün irtibatının kopması ve batı tarafından tamamen kuşatılması demektir. Yani içerideki hainlerin hayal ettiği içine kapanık bir Türk devleti demektir. Yani 100 yıl boyunca bize reva gördükleri Türkiye'dir.